Star TV'den merhabalar. Son 24 saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Vatandaşın en büyük derdi hayat pahalılığıyla başlayalım. Millet enflasyonun düşmesinden umudunu kesti. Merkez Bankası anketine göre piyasanın ve hane halkının, vatandaşın 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri yükseldi. Sektörel enflasyon beklentisi anketinin Ekim ayı sonuçları yayınlandı. 2025 yılı Ekim ayında 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri bir önceki aya göre 1 puan arttı. %23,26 seviyesine yükseldi. Vatandaş için 12 ay sonrası enflasyon beklentisi %54'ün üzerinde. Reel sektörün beklentisi %36. Önümüzdeki 12 aylık dönemde enflasyonun düşeceğini bekleyenlerin oranı ise %26,5. Birleşmiş Milletler Dünya Nüfus İncelemesi raporuna göre Türkiye 3,5 yıldır savaşta olan Ukrayna'dan, Güney Afrika'dan, Zimbabwe'den, Kongo'dan daha az et yiyor. Dünyanın et tüketimini gözler önüne serdi araştırma. Türkiye'de kişi başına 47 kilo et düşüyor yıllık. Tabii bu ortalama rakam. Yılda 47 kilo et yiyemeyen milyonlarca insan var Türkiye'de. Onların payına düşeni de tabii başka birileri yiyor. Ukrayna'da 48, Kongo'da 49 ve Zimbabwe'de kişi başına 57 kilo et düşüyor insanlara. Türkiye'nin durumu Afrika'dan beter. En çok et tüketen ülkeler arasında ABD, İsrail, Avustralya ve İspanya zirvede. İsrail'de kişi başına 113 kilo et düşüyor. ABD'de bu rakam kişi başına 123 kilo. Buna karşın buğday ürünlerinin tüketiminde Türkiye dünyada ilk 10'da. Türkiye'de kişi başına ekmek ve makarna gibi buğday ürünlerinin tüketimi 160 kilograma ulaştı. 9. sıradayız. Azerbaycan'da kişi başına 181 kilo buğday tüketimiyle 4. sırada. Onların da durumu ortada. Milli Savunma Bakanlığı İngiltere ile imzalanan 20 adet Eurofighter savaş uçağı için 5.4 milyar İngiliz sterlini ödeneceğini açıkladı. Tartışmalar vardı bu konuyla ilgili. 8 milyar sterlinden söz ediliyordu. 5.4 milyar sterlinmiş.
Almanya'nın 20 uçağı 3,3 milyar sterline aldığını hatırlatalım. Haftalık bilgilendirme toplantısında konuşan Savunma Bakanlığı yetkilileri ayrıca Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın harekat ihtiyacının karşılanmasına yönelik Katar ve Umman'dan alınacak ikinci el Eurofighter savaş uçaklarıyla ilgili çalışmalara da devam edildiğini vurguladı. 5,4 milyar sterlin tutarındaki dev anlaşma sonrası İngiliz Savunma Tedariki Bakanı Luke Pollard Türkiye'ye övgüler düzdü. Hava kuvvetlerimizin daha da yakın çalışması beni heyecanlandırıyor. Böyle belirsiz zamanlarda halklarımızı güvende tutmanın, NATO müttefiklerimizi güvende tutmanın yolu harekete geçmektir. Türkiye ve İngiltere bunu yapıyor. Bu ilişki tüm NATO müttefiklerinin takip edebileceği bir örnektir dedi. Türkiye'nin Eurofighter Typhoon jetlerine sahip olmasıyla yalnızca Türkiye'nin değil İngiltere'nin de daha güvenli hale geleceğini savundu. Pollard, ortak platformlar kullanarak orduların daha da güçleneceğini söylerken bu yolla ikili ilişkilerinde gelişeceğini kaydetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik İstanbul Senin uygulaması soruşturması kapsamında 3 kişi daha gözaltına alındı. Uygulama üzerinden milyonlarca vatandaşın verilerinin sızdırıldığı iddiası üzerine başlatıldı soruşturma. 24 Ekim'de düzenlenen ilk operasyonda 15 kişi gözaltına alındı. Bunların 6'sı tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyen Hüseyin Gün'ün ifadesinde adı geçen İBB Sosyal Medya Koordinatörü Ulaş Yılmaz, Sezgin Paydaş, İsmet Korkmaz ve bir kişinin daha kişisel verileri hukuka aykırı olarak yayma ve suç örgütüne üye olma suçlamalarıyla gözaltına alındığını duyurdu. Başsavcılıktan yapılan açıklamada Ekrem İmamoğlu tarafından kurulan çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik yürütülen soruşturma kapsamında deniliyor. İstanbul Senin isimli uygulama üzerinden 4,7 milyon uygulama kullanıcısının kişisel verileriyle konum bilgilerinin iki farklı yabancı ülkeye sızdırıldığı belirtiliyor. 3,7 milyon kullanıcının kişisel verileriyle konum bilgilerinin Dark Web'de satışa çıkarıldığını öne sürüyor. Ayrıca 11 milyon İstanbullunun da sandık verilerinin sızdırıldığı iddia ediliyor. Bu bölümde önemli bir gelişmeyi de aktaralım. Casusluk soruşturmasının kilit ismi itirafçı Hüseyin Gün'ün manevi annem dediği Seher Alaçam'ın ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı. Evinin havuzunda 2022 yılında ölü bulunmuştu Alaçam. Savcılık kaynakları ölümün şüpheli olduğunu belirterek soruşturmanın derinleştirileceğini belirtiyorlar 3 yıl sonra. CHP son bir yılda Erdoğan yönetiminin kendilerine yönelik operasyonlarını Sandığa karşı yargı raporu ile ortaya koydu. Sadece bir yıl içinde 16 belediye başkanının tutuklandığına dikkat çekilen raporda sürecin Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanmasıyla başladığı kaydediliyor. Sürecin yargı eliyle demokrasinin tasfiyesine dönüştüğü vurgulanıyor. CHP bunu sandığa karşı yapılan bir yargı darbesi olarak tanımlıyor. Sandığa karşı yargı bir darbenin anatomisi başlıklı kapsamlı rapor CHP'nin seçim ve parti hukuk işleri tarafından hazırlandı. 31 Mart seçimlerinden 7 ay sonra Ahmet Özer'in gözaltına alınmasıyla başlayan süreç demokratik düzenin kırılma noktası olarak tanımlanıyor. Özer terör örgütü üyeliği iddiasıyla tutuklandı. Aynı gün İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alınarak yerine kayyım atandı. Bu tarih sandıkla kazanılan iradenin yargı yoluyla gasp edildiği ilk gün olarak nitelendiriliyor. O günden bu yana 16 belediye başkanı tutuklandı, 13 belediyeye kayyım atandı. Onlarca bürokrat ve belediye çalışanı cezaevine atıldı. 30 Ekim 2024 ile 30 Ekim 2025 arasındaki bir yılda CHP'li Esenyurt, Beşiktaş, Şişli, Beykoz, Gazi Osmanpaşa, Bayrampaşa, Avcılar, Büyükçekmece, Adana, Ceyhan, Seyhan, Antalya ve daha birçok belediye hedef alındı. 31 Mart seçimlerinde AKP'nin kazanamadığı belediyelerde iktidarın kontrolü kayyım modeliyle sağlanmaya çalışıldı. Raporun en geniş bölümü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında yürütülen davalara ayrılıyor. İmamoğlu hakkında bir yılda tam 9 ayrı operasyon yapıldığı vurgulanıyor. Suçlamalar yolsuzluktan teröre, çıkar amaçlı suç örgütü kurmaktan casusluğa kadar uzanıyor. İddiaların büyük bölümünün daha önce soruşturulmuş, takipsizlikle kapanmış konular olduğu belirtiliyor. Yeni delil üretilmediği, siyasi tasfiye amacıyla dosyaların tekrar gündeme getirildiği vurgulanıyor. Raporda Akın Gürlek'in İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olmasının ardından savcılık ve emniyetin siyasi refleksle hareket ettiği ve medya eliyle kumpas davaları döneminin yeniden başlatıldığı belirtiliyor. CHP'nin 110 sayfalık raporunda gerçek meselenin artık Türkiye'nin geleceğini korumakla ilgili olduğuna dikkat çekiliyor. CHP'nin son millet iradesine sahip çıkıyor mitingi Erdoğan yönetiminin ana muhalefeti ilk hedef aldığı İstanbul Esenyurt'ta düzenlendi dün akşam. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Esenyurt'un hedef alınmasına neden olan kent uzlaşısı davasına ateş püskürdü. Bu davada Ekrem İmamoğlu'na terör suçlaması yöneltiliyor. Özel, Kürtlere hak etmedikleri temsil verdiniz diyorlar. Bu suçsa suçun sahibi benim.
Kürtler DEM'den, DEM Kürtlerden ibaret değildir ifadelerini kullanıyor. Partisinin 2024 seçimlerinde bazı il ve ilçelerde uyguladığı kent uzlaşısının kriminalize edilmeye çalışılmasına tepki gösteriyor. Bunun adı suç değil, demokrasidir, demokratik siyasettir. CHP seçmenin analizini yapar, gerekli görüşmeleri yapar, doğru isimleri listesine koyar, onların temsilini sağlar. Bu da Kürtlerin anasının ak sütü gibi helaldir. Bunu suç görmek ırkçılıktır dedi. Özel Kürtlerin oy verdikleri partinin eş genel başkanlarını 9 yıl hapiste tutan, başka sebepler gelişince Kürtlere el uzatan bir çıkar ilişkisi kuran AK Parti anlayışı yerine Kürtleri eşit yurttaş gören ve bundan sonra görecek olan demokratik bir kardeşliğin önünde saygıyla eğiliyorum diye de ekliyor. Erdoğan yönetiminin Terörsüz Türkiye adını verdiği yeni sürece ilişkin yapılan son anketler ne Türklerin ne de Kürtlerin iktidara güvenmediğini ortaya koyuyor. Devlet Bahçeli'nin bir yıl önceki çağrısıyla başlayan yeni çözüm sürecinde silahlar bırakıldı. PKK Türkiye defterini kapattığını duyurdu. Mecliste terör komisyonu toplantı üstüne toplantılar yaptı. MHP ve AKP mahalle mahalle gezerek Terörsüz Türkiye projesini anlattı. Ancak halkın sürece bakışı Erdoğan'ın canını çok sıkacak cinsten. Konda Araştırma'nın başkanı Aydın Erdem hem Türk hem de Kürt seçmene yöneltilen hükümetin başlattığı açılım Kürt sorununu çözer mi sorusuna halkın verdiği yanıtları açıkladı. Türk seçmenin %62'si Erdoğan yönetiminin sorunu çözemeyeceğini düşünüyor. Fikri olmadığını söyleyenlerin oranı %23, hiç de az değil. İktidara güvenenlerin oranı ise sadece %15. 2013'teki birinci çözüm sürecinde AKP'nin sorunu çözemeyeceğini düşünenlerin oranı %48'di, şimdi %62. Hükümetin Terörsüz Türkiye projesinin başarıya ulaşacağını düşünen Kürt seçmen oranı %32. Erdoğan Kürt sorununu çözemez diyen Kürtlerin oranı %48. 2013'te Kürt seçmenin hükümete güveni %66 idi. Bu arada PKK'nın çekilme kararı sonrası dün iki kritik toplantı vardı Ankara'da. Gözler hem meclisteki terör komisyonunda hem de saraydaydı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un sunum yapacağı çözüm süreci komisyonu kapalı kapılar ardında gerçekleşti. Basının toplantıya katılmasına izin verilmedi. Akşam saatlerinde de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sarayında İmralı heyetini ağırladı. DEM Parti'den görüşme sonrası yapılan açıklamada İmralı heyetinin barış ve demokratik toplum sürecinin geldiği aşamayla bundan sonra yapılacaklara ilişkin görüş ve önerilerini sunduğu aktarıldı. İmralı heyeti üyeleri Pervin Buldan ve Mithat Sancar tarafından görüşmeye ilişkin yapılan ortak değerlendirmede de sürecin daha hızlı ve sağlıklı ilerlemesini sağlayacak adımların atılması konusunda karşılıklı anlayış ve fikir birliği içinde olduğumuzu memnuniyetle belirtmek isteriz ifadeleri kullanıldı. Almanya Başbakanı Merz Erdoğan'a mesaj verircesine gitti Türkiye'ye. Bavulunu, laptopunu, yedek takım elbisesini eline alıp uçağa bindi ve Türkiye'ye geldi. Ne koruma ordusu, ne devasa özel uçağı, ne de Mercedes limuzin makam aracı vardı. Başbakan Merz hakim olan eşi Charlotte Merz'i ve 5 kişiden oluşan ekibini yanına aldı. Alman ordusunun malı olan ve tüm politikacıların resmi görev için kullandığı uçakla Türkiye'ye indi. Uçakta Merz'e eşlik etmek isteyen gazeteciler kendi bilet paralarını ödediler. Charlotte Merz 6 aylık dönemde eşiyle yeni Papa'nın göreve başlaması ve Kanada'daki G7 zirvesi dışında hiçbir ziyarete katılmadı. Ancak Türkiye'ye gelirken başbakan olan eşini yalnız bırakmadı Charlotte Merz. Alman basını bu kararla Başbakan Merz'in hem Türkiye'ye samimi bir hava götürdüğünü hem de çağdaş eğitimli kadın profilini ön plana çıkardığını yazdı. Erdoğan-Merz görüşmesi de hararetli ve mesaj doluydu. Beştepe Sarayı'nda bir araya geldiler. Görüşmenin ardından iki lider ortak basın toplantısı düzenledi. Televizyonlar canlı yayına geçti. Toplantıda Alman bir gazetecinin yönelttiği soru gerilimin ilk fitilini ateşledi. İmamoğlu'nun tutuklanmasını sordu gazeteci. Erdoğan da kim hangi makamda olursa olsun bir hukuk devletinde hukuku ayaklar altına alamaz. Eğer alırsa yargı gerekeni yapmakla yükümlüdür. Yapılmazsa yolsuzluk, hırsızlık ve her türlü yanlışın önü açılır. İstanbul'daki süreç de bu şekilde ilerlemiştir ve şu anda da yargı süreci devam etmektedir ifadelerini kullandı. Toplantıda Alman Başbakanı Merz'in söyledikleri ise Erdoğan'a çok sert mesajlar veriyordu aslında. Hukuk ve demokrasi konularında endişesini dile getirdi. Avrupa Birliği'ne giden yol Kopenhag kriterlerine uymaktan geçiyor. Türkiye'de alınan bazı kararlar bu koşulları tam olarak yerine getirmiyor. Hukuk devleti ve demokrasi konusundaki anlayışımız farklı ancak diyaloğu sürdürmek istiyoruz. Türkiye'nin bölgesel rolü bizim için önemli ifadelerini kullandı Merz. Gazze konusunda ise iki lider arasında gerginlik tırmandı, zirveye çıktı. Merz, Almanya İsrail devletinin kuruluşundan bu yana yanında olmuştur. Ancak bu her kararını desteklediğimiz anlamına gelmez. İsrail'in kendini savunma hakkı vardır. Hamas silah bıraksa savaş sona ererdi. Gazze'deki çocuklar Hamas'ın rehinesi durumundaydı diye konuştu. Erdoğan ise Merz'in sözlerine sert karşılık verdi. Sayın Şansölye'nin bu konudaki görüşlerine katılmam mümkün değil. Bugüne kadar 60 bini aşkın çocuk, kadın ve yaşlı yaşamını yitirdi. Hamas'ın elinde nükleer silahı yok, bombaları yok ama İsrail'in elinde tüm bu silahlar var ve bunları kullanıyor. Almanya olarak bunları görmüyor musunuz? İsrail Gazze'yi açlıkla, bombalarla, soykırımla terbiye etmeye çalışıyor ve bu zulüm hala devam ediyor dedi Tayyip Erdoğan. Bahis operasyonu kapsamında Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen 152 hakem arasında bulunan FIFA kokartlı Zorbay Küçük savcılığa suç duyurusunda bulundu. Bahis oynadığı iddialarını yalanlayan Küçük, hesabı kendisinin açmadığını ve hayatı boyunca hiçbir spor dalına bahis yapmadığını açıkladı. Savcılığa gerçekleri ortaya çıkarmak için geldiğini aktardı. TC kimlik numarasını kullanarak kendi adına hesap açanlardan şikayetçi olduğunu dile getirdi. Zorbay Küçük'ün avukatı ise müvekkilinin mağdur olduğuna dikkat çekti. Başsavcılıkta kamuoyunda bahis soruşturması olarak bilinen dosya kapsamında Küçük'ün ifadeye çağrılmadığını duyurdu. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'ndan çok sert bir açıklama geldi dün. Kimse Türk futbolunun temiz yüzünü kirletemez. Bu adaletle ve vicdanla verilen bir hesaplaşmadır. Biz bu mücadeleden geri adım atmayacağız. Hakemlik onur mesleğidir. Bu onuru kirleten kim olursa olsun, kim arkasında olursa olsun o kişi Türk futbolunda bir daha yer almayacaktır ifadelerini kullandı. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde çöken 7 katlı binanın enkazında kalan Levent ve Emine Bilir çiftinin cansız bedenlerine ulaşıldı. 19 saatlik çalışma sonunda cenazeler bulundu. 5 kişilik Bilir ailesinden sadece 18 yaşındaki Dilara Bilir hayatta kaldı. Dilara'nın iki kardeşinin de enkazdan cansız bedenleri çıkarılmıştı. Savcılığın yapacağı incelemelerden sonra enkaz kaldırılacak. Bölgedeki 12 bina tedbir amacıyla boşaltıldı. 45 aile tahliye edildi. Facia ile ilgili gözler şimdi Erdoğan yönetimine çevrilmiş durumda. Bilir ailesine mezar olan binada sorumluluk Ulaştırma Bakanlığı'na ait, müteahhit ise AKP'li. Yıkıma Bakanlığı'nın yürüttüğü metro çalışmasının neden olduğu iddiaları var. İnşaatı yapan Eze firması da AKP'li. Sorumlulara ilişkin henüz ciddi bir açıklama iktidar cephesinden gelmiş değil. Kanal İstanbul projesiyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Projenin güzergahında yer alan bölgelerde arsa ve konut satışları patlama yaşadı.
Özellikle Sazlıbosna, Avcılar, Arnavutköy, Başakşehir ve Çatalca gibi ilçelerde Kanal İstanbul manzaralı ifadeleriyle yayınlanan Arapça ilanlar dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çılgın proje olarak tanımladığı ve inadına yapacağız dediği Kanal İstanbul emlak piyasasında rant kokularının yükselmesine neden oldu. Özellikle sarı site olarak bilinen emlak platformlarında yüzlerce ilan Kanal İstanbul manzaralı başlığıyla yayınlanıyor. Bu ilanların bir kısmı Arapça ve İngilizce olarak da veriliyor. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Sazlıbosna'da başlatılan konut inşaatlarını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal konut olarak açıklamıştı. Fakat Körfez ülkelerinde bölgedeki konutların reklamının yapıldığı ortaya çıkmıştı. Emlak sitelerindeki satış ilanları Kanal İstanbul'da fırsat arazi başlığıyla Arapça, Türkçe, İngilizce yayınlanıyor. İlanlarda arazimiz Kanal İstanbul'u panoramik olarak görür. Buna ek olarak Hadımköy sanayinin yanı başında kaçmaz kupon arsa, detaylar için lütfen arayınız deniliyor. Başka bir ilanda rezerv alanda Küçükçekmece Gölü'nün şu an için imarsız alanında bakir noktasında Kanal İstanbul'un en seçkin projelerinin ana noktasında alan kesinlikle kazanır ifadeleri kullanılıyor. Bunlar gibi yüzlerce ilan var. Emlak Konut'un yayınladığı 6 aylık satış raporu da dikkat çekici. 2024'ün ilk yarısında 4120 daire satışı gerçekleştirildi. Bunun 2719'u kanal güzergahındaki Arnavutköy Yenişehir evlerine ait. Aynı projede 2023 yılı boyunca 2986 daire satılabilmişti. Türkiye Petrolleri üst yönetimine operasyon yapıldı. 3 yönetici tutuklandı. Şirketin Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na bildirdiği Antalya ve Hatay'daki akaryakıt miktarının rafinerinin bildirdiği miktardan 18 bin ton eksik olduğunun tespit edilmesi üzerine başlatıldı soruşturma. 9 kişi gözaltına alındı, 3'ü tutuklandı. 22-24 Ekim'de Star Rafineri'nin EPDK'ya bildirdiği rakamlarla rafineriye depo hizmeti veren Türkiye Petrolleri'nin bildirdiği rakamlar arasında uyumsuzluk olduğu tespit edildi. Star Rafineri kendisi adına faturalı ürünlerin kendisinden habersiz satıldığı iddiasıyla şikayette bulununca soruşturma başlatıldı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.